Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle uygarlığın doğuşu ve ilk uygarlıkları işleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bu kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizlere cümleleri okuyup analiz edeceğim ve böylelikle sınav oturumlarında ne istediklerini daha iyi anlayacaksınız ve kavrayacaksınız. İlk konumuz tarihi çağlara giriş. İnsan yaşamında birçok değişikliklere ve yeniliklere yol açan önemli bir olayla başlayıp yine önemli bir olayla biten zaman dilimlerine çağ denir. Burada söylenmek istenen ilk çağın yazının icadı ile başlaması, orta çağın kavimler göçü ile başlaması, yeni çağın İstanbul'un fethi ile başlaması, yakın çağ yani günümüzün ise Fransız İhtilali ile başlamasıdır. Yazının bulunmasından önceki döneme tarih öncesi çağlar, yazının icadından sonraki döneme ise tarih çağları denilmiştir. Gelin bunları birlikte tablolayalım. Tarih öncesi çağlar kendi içerisinde ikiye ayrılır. Taş çağı ve maden çağı olmak üzere. Taş çağında kendi arasında üçe ayrılır. Eski taş çağı yani kaba taş devri, orta taş çağı, yontma taş devri, yeni taş çağı yani cilalı taş devri olmak üzere. Maden çağında ise bakır çağı, kalkolitik dönem bir geçiş dönemidir. Kent devletleri bu dönemde oluşmuştur. Tunç devri bakır kalay karışımı bir devirdir. Bronz elde edilmiştir ve son olarak demir çağı vardır. Tarihi çağlar ise kendi arasında dörde ayrılır. İlk çağ milattan önce 3200 ile milattan sonra 375 yılları arasında yazının icadından kavimler göçüne kadar olan dönemi kapsar. Orta Çağ 375 ile 1453 İstanbul'un fethine kadar olan dönemi kapsar. Yeni Çağ 1453-1789 yılları arasında kavimler göçünün İstanbul'un fethine kadar olan dönemi kapsar. Yakın Çağ Fransız İhtilali'nden günümüze kadar olan dönemi kapsar. Taş çağında ise günümüzden çok eskiye gidiyoruz. Çünkü günümüzden çok eskiye dayanıyor. İnsanlık tarihinin en uzun dönemini bu dönem kapsıyor. İnsanlar burada araç gereç yapmayı öğreniyor ve ilk kullandıkları araç gereçler taş, kemik ve ağaç oluyor. İlk aletleri bu dönemde yaptıkları için üretim de yok. Ekonomik olarak da sadece avcılık ve toplayıcılık var. İnsanlar tamamen doğaya bağımlı kalıp hayvan postlarından yaptıkları giysilerle soğuktan korunmaya çalışıyorlar. Dünyada ilk bu döneme ait izler İspanya'da bulunan Altamira ve Fransa'da bulunan Lascaux mağaralarında rastlanmıştır. İstanbul'a 20 kilometre uzaklıkta bir yerdir burası. Yarımburgaz Mağarası ülkemizde en eski yerleşim yeridir. Ayrıca Antalya'daki Karain, Beldibi ve Belbaşı mağaraları Paleolitik çağa aittir.
Ve Orta Taş, Mezolitik dönem. Bu dönem bütün dönemleri etkiliyor. Günümüze kadar olan bütün dönemleri etkiliyor. Çünkü bu dönemde buzulların erimesiyle birlikte ateş bulunuyor. Ateşin bulunması sayesinde soğuktan, vahşi hayvanların saldırılarından korunma, mağaraları aydınlatma ve yiyecekleri pişirme olanağı elde ediyorlar. Orta Asya'da Mezolitik çağa ait en eski yerleşim yeri Tacikistan'dan Ceyhun Nehri'nin yukarı kısmında bulunan Kuldura bölgesidir. Ülkemizde Antalya'da Beldibi, Ankara'da Macunçay, Göller yöresinde Baradis, Samsun'da Tekkeköy mağaraları Mezolitik çağa ait yerleşme merkezlerinden bazılarıdır. Buraları gidip görüp bu dönemde neler yaşamış daha ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Ve Yeni Taş Devri, Neolitik Devir. Bu dönem bütün devirlere ışık tutuyor. Bu bizim ışık kaynağımız bir nevi. Bu dönemde çünkü tarım faaliyetleri başlıyor. Ekip biçtikleri tarlaların yakınlarında oturmak zorunda kalan insanlar yerleşik hayata geçiyor. Yerleşik hayata başlarken keten, kenevir gibi bitkilerden giysilerin yapılmasıyla dokumacılık faaliyetleri başlamış oluyor. Köpek, at, koyun, sığır gibi hayvanlar evcilleştiriliyor. Yeni Taş Çağı'na önce Mezopotamya, sonra Anadolu, İran ve Suriye'de girilmiştir. Ülkemizde bu çağa ait kalıntılara Konya'da bulunan Çatalhöyük, Diyarbakır yakınlarında bulunan Çayönü ve Gaziantep Sakçagözü'nde rastlanmıştır. Çayönü, Türkiye'de ve Güneydoğu Avrupa'da Yeni Taş Çağı'nda kurulan ilk köy yerleşim yeridir. TYT ve AYT burada çok iyi nokta atışı yapıyor. Taş Çağı'nda kurulan ilk köy yerleşim yeri Türkiye'de, Güneydoğu Avrupa'da yani Yeni Taş Çağı'nda Çayönü. Çatalhöyük'te insanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesi olarak kabul ediliyor. Çatalhöyük insanlığın ilk şehir yerleşmesi. İlk şehir yerleşmesi, altını çiziyoruz. İlk şehir yerleşmesi olarak kabul edilmiştir. Eski çağlarda Anadolu'da yerleşim yeri bir haritası görüyorsunuz. Peki Anadolu neden birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır? Bunu hemen bir açıklayalım. Anadolu'nun birçok uygarlığa ev sahipliği yapmasının nedeni şöyle açıklanabilir. Yunanca'da doğu anlamına gelen Anadolu, üç kıtanın ortasında yer alır. Bu nedenle doğu ile batı arasında bir köprü konumundadır. Coğrafi konumunun, yer şekillerinin zengin kaynaklarından dolayı uygarlıklar buraları tercih etmişlerdir.
İlk element dönemimiz maden çağı olarak bakır kalkolitik çağı. İnsanların buldukları ve kullandıkları ilk maden bakırdır. Bakırdan günlük kullanıma yönelik kapkacaklar, silahlar yapılmıştır. Ki bu çok önemlidir. Artık yerleşik hayata geçtik, tarımla uğraştık, yemeğimizi pişirdik. Ateşi bulmuştuk çünkü yemeği pişirebilmek için. Artık bu yemekleri koyabilecek kapkacaklar ve bu yemekleri de takas edebileceğimiz, işte domatesi patatese, patatesi domatese takas edebileceğimiz ve bunları hukuksal bir şekilde yapılmadığında ve yerimiz işgal edildiğinde silah yapımı çok önemli tabii ki de. Türkiye'de Kalkolitik döneme ait merkezler arasında Çorum'da Alacahöyük, Denizli'de Beyce Sultan, Çanakkale'de Kumtepe ve Truva, Samsun'da İkiztepe gibi yerleşim yerleri bulunmaktadır. Bakır ve kalay karışımı olan Tunç Bronz çağımız. Bu dönemde ilk şehir devletleri, ardından da Mezopotamya'da Sümer ve Akad, Anadolu'da Hitit gibi ilk büyük devletler ortaya çıkmıştır. Türkiye'de bu dönemi aydınlatan en önemli merkezler arasında Ankara'da Ahlatlıbel, Kayseri'de Kültepe yer almaktadır. Aşağıya da fotoğrafını koyduk. Kayseri, Ninova, Kültepe Antik Kenti. Biliyorsunuz Ninova başkentiydi. Artık geliştiğimiz, demirleri attığımız bir dönemdeyiz, bir çağdayız. O da demir çağı. Demir insanoğlunun en önemli buluşlarındandır. Madeni para ilk kez demir çağında kullanılmaya başlamıştır. Ve Lidyalılar parayı bulmuştur. Polis denilen site şehir devletlerinin yerini büyük devletler almaya başlamıştır. Ayrıca demirin yüksek ısıda işlemesi sanayinin gelişmesine ortam hazırlamıştır. Gördüğünüz üzere ilk uygarlıkların bir haritası var. Asya, Avrupa ve Afrika 3 kıtanın tam ortasında Orta Asya Türk uygarlığı bütün Anadolu medeniyetlerine ev sahipliği yapmıştır demiştik. Burada da onun fotoğrafını görüyorsunuz. Bu tabloda ise milattan önce ve milattan sonra var olan uygarlıkların hangi dönem içerisinde oluştukları ve hangi dönem içerisinde yıkıldıkları, hangi dönemde hangi uygarlıklarla çakıştıkları gözükmekte ve kavimler göçü ile birlikte Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılması tablonun üstünde gözükmektedir. Bugünkü konumuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle bu kanala abone olmayı, yorumlara istediğiniz konuyu yazmayı ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi günler diliyoruz.